Arkadaşlar merhaba. Karşınızda iki bin yirmi bir Egea Street paket sedan. Arkadaşımız aracı teslim aldı. Teslim anında bayide video çekemedik maalesef. Gördüğünüz gibi makyajlı kasa zaten. Ön panjur falan değişti. En boş paket olduğu için jantları teneke, sadece üzerinde kapakları var. Sis lambaları yok. Farları halojen farlar. En baz donanım olduğu için de rengi beyaz. Daha gördüğünüz gibi koltukların poşetini dahi yırtmadık. Şu an seksen beş kilometrede bayiden aldık geldik. Sedan paket zaten araç. bir dört Fire motorlu. doksan beş beygir. Gördüğünüz gibi sedan olduğu için bagajı gayet geniş. Arkada park sensörü falan yok. Şöyle içini de göstereyim hemen. dört cam otomatik, onda bir problem yok. Üstleri zaten sert. Ama torpidomuz gördüğünüz gibi yumuşak. Direksiyonu da şöyle göstereyim. Direksiyonda da en boş donanım olduğu için burada tuşlar yok. Hız sabitleyicinin tuşları biliyorsunuz buraya geliyor. Manuel klima kumandaları burada mevcut. Burada teybimiz de bu şekilde. Teybimi de göstereyim. Bu arada kadran selamlama yine var. Altı ileri zaten araç gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi teyp. Bu şekilde dokunmatik falan değil. Güzel. Bluetooth bağlantısı falan var. Diğer her yeri aynı arkadaşlar. Bu tarafta aynamız yok. Bu tarafta kapaksız bir aynamız mevcut. Burada zaten orta bilgi ekranı diğer, e, eski makyajsız kasa, daha doğrusu makyajsız kasa Egea ile aynı. Daha gördüğünüz gibi seksen beş kilometrede çok taze, çok cici. Burada gördüğünüz gibi arkada da aydınlatması var. Ayarlı bir kolçak var. Kapağı da açılabiliyor. Arkadaşlar kaputun altını da gösterelim istedim. Gördüğünüz gibi daha hiç toz bile yok üzerinde. Şanzımanı falan görüyorsunuz burada. Tertemiz. Hiçbir yerinde leke yok. Sıfır kokusu. Aracın her yerinde.
Tabii biraz kullandıktan sonra bu aşağıdaki korumadan çamur falan gelip pislenecek ama yapacak bir şey yok. Kaputun altı da bu şekilde. Arkadaşlar bu arada yirmi bin sıfır faizden bahsetmiştik. Ama biz bu aracı alırken otuz bin sıfır faiz uyguladılar. dokuz ay taksitli. E, elli bin liraya da kredi kampanyası yapıyorlar. E, sıfır yetmiş dokuz faiz oranında şu anda. Biz aracı tam yüz otuz bin T L'ye aldık. Farklı bayiler işte e, yok üzerine ray koyulacak mecburi, işte bilmem seramik kaplanacak, film kaplanacak diye bir iki bin lira fiyat almak istiyorlar. E, bu tarz bayiler var. Biz ama hiçbirini ekletmeden aldık. E, yaklaşık da kaporayı verdikten sonra on beş gün içinde aracı da bize teslim ettiler. O yüzden e, gayet hızlı bir alım oldu. Bunun için de memnunuz. Normalde çünkü yaklaşık bir dört beş bayi aradık. E, hepsi de işte Mart başı gibi bize gün verdiler. Biz bu aracı işte Şubat'ın ilk haftasında sipariş ettik ve bugün ayın on dokuzu, biz bu aracı ayın on ikisi on üçü gibi teslim aldık. Yani gayet hızlı oldu. Çok fazla da beklemedik. O yüzden yani endişe etmeyin arkadaşlar. Araç çok çabuk geliyor. Bu araçla sürüş videosu yapacağız birkaç gün içinde. Onu da yakın zamanda kanala ekleyeceğim. Kanala abone olarak bana destek olursanız sevinirim. Herkese iyi günler. Arkadaşlar araçla ilgili merak ettiğiniz noktaları yorum kısmına bırakırsanız bir sonraki videoda yorumlarınıza cevap vereceğim. Hepinize teşekkür ediyorum.